Biraz cozy oyunları konuşabilir miyiz? Tam 4 gün sonra benim dört gözle beklediğim 4 tane cozy oyun çıkacak. Steam sanki 17 Kasım'ı bize özel ayırmış gibi hissediyorum.
Hep dökmüşüm, hiç söylemiyorsunuz.
The August Before. Bu oyun ilk olarak Steam'de gezerken karşıma çıkmıştı. Renkleri ve atmosferiyle gerçekten dikkatimi çekmişti. Üniversite için evden ayrılması gereken bir karakterin eşyalarını toplarken geçmişiyle vedalaşmasını anlatıyor.
Bakın, oyundaki bazı detaylar sanki ben gerçekten üniversiteye gittiğim zamanı tekrar yaşıyormuşum gibi hissettirdi. Bu yüzden bu oyunun devamını oynamak için sabırsızlanıyorum.
Peace Island. Bence bu oyunun konsepti gerçekten farklı. 9 kedi bir sabah uyanıyor ve dünyada hiçbir insan kalmadığını fark ediyor. Kediler bu gizemi çözmek için bir araya gelmek zorunda ve oyunun sonunda şu soruya cevap vermeleri gerekiyor. İnsanlar gerçekten geri gelmeli mi?
Bu oyunun bir demosu olmadığı için oynayamadım. 17 Kasım beklemek zorundayım. Ama konusu çok ilgimi çekti. Ayrıca bir kedi olarak oynayacağız. Yani ne kadar kötü olabilir ki?
Pieces of the Past. Bu oyunda bulmacalar aracılığıyla geçmişi keşfediyoruz. Eski eşyaları tamir ettikçe, fotoğrafları birleştirdikçe ailemizin geçmişine yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Eşyaları tek tek tamir ettiğimiz bulmaca türevi oyunlara ben bayılıyorum. Bu tür oyunların popüler olması da beni çok mutlu ediyor. Bu oyunun da demosunu oynadım. Bence çok keyifli.
The Berlin Apartment. Hiç oturduğunuz evde sizden önce kimin yaşadığını, o duvarların hangi hikayelere tanıklık ettiğini merak ettiniz mi? Berlin'de bir apartman dairesinde geçen ve tam 120 yıllık bir dönemi kapsayan bir hikaye zinciri var. Her gelen kiracı kendi döneminin izlerini bırakıyor. Berlin Duvarı zamanı, savaş dönemi. Ben demosunu oynadım ve çok merak ettim.
Bu oyunların bazılarının demoları şu an oynanabilir. Merak ediyorsanız bir göz atabilirsiniz. Hepsi çıktığında inceleme videolarını da çekeceğim. Eğer hikaye odaklı, atmosferi güçlü oyunları seviyorsan takipte kalmayı unutma. Çünkü ben de seviyorum.